Mehmet.
Girebilir miyim?
Oğlum gel, ben de seni çağıracaktım.
Baba, dün Alanur Hanımlar'da benim kaçırdığım bir şey mi oldu?
Ne gibi?
Bilmiyorum. O günden sonra herkeste bir huzursuzluk.
Mehmet, attığın taşın dalgası hemen durulur mu sandın? Hemen kaynaşacağız. Her şey yoluna girecek mi sandın? Bundan böyle bu evin temel duygusu huzursuzluk.
Kadın bir şey yaptı yani.
O bir şeyi sen yaptın. Sevdalandım dedin, sevdana saygı duyduk. Büyük lafımızı yuttuk diye büyüklüğümüzden mi olalım yani?
Estağfurullah baba.
O zaman dayınlara yol vermek neyin nesi Mehmet?
Baba dün olanlar ortada.
Mehmet, niyetini anlıyorum. Ama niyetler kusurları örtmez. Sen onların kalbini kırdın. Onlar ne yaptı? Huzursuzluk çıkartmadılar. Biz bir aileyiz dediler. Ama sen onlara sizinle işimiz bitti demiş oldun.
Olur mu öyle şey baba? O zaman
Ne?
izin verirsen biz ayrı eve çıkalım.
Öyle mi? Kaçıp gideceksiniz, bizi çiğneyeceksiniz yani.
Baba ben sadece orta yol bulmaya çalışıyorum. Kimse üzülmesin istiyorum.
Oğlum, sen orta yolu bulmaya çalışırken büyük taşları yerinden oynattın. Bu taşlar oturana kadar en çok sabretmesi gereken sizsiniz. Annen sizin için bütün doğrularından vazgeçti. Verdiğimiz bütün sözleri çiğnedik. Öyle bizi çiğneyip gidemezsiniz. Eğer davranışlarınızın sonucuna birlikte katlanamazsanız, doğru kişiyle birlikte değilsiniz demektir. Sen seçimini ailenin şartlarını bilerek yaptın. Bu imtihanı sen seçtin. İmtihanın imtihanımız oldu. Şimdi öyle sınav kağıdını bırakıp gidemezsiniz.